Makinasını, uçağını, tankını siz yapın, zengin olun, efendi olun, uşak olmayın. Aziz milletimizin kıymetli evlatları, şahit olun. Böyle tarihi bir günde bu gerçekleri size duyuruyorum. Duymayanlara duyurun. Gelecek nesillerin lanetini almayın. Ekmek tarladan, ofis değirmen ve fırından geçip elimize gelinceye kadar her kademede her iş faizle yapılıyor. Bu faizler masrafa yazılıyor. En sonunda ekmek alırken sana ödetiliyor. Bu düzende zenginler vergi vermiyor. Vergi fakir fukaraya ödetiliyor. Çünkü vergi servetten alınmıyor, kardan alınıyor. Halbuki kar sonunda malları satın alandan kazanılıyor. Bugünkü düzende ne satın alınırsa takriben 1/3'ü faiz, 1/3'ü vergidir. Ödenen faizler önce bankalarda, sonra Merkez Bankası'ndan toplanıyor. Buradan da Amerika'daki Siyonist bankalara gönderiliyor. Çünkü bu Özal 50 milyar dolar dış borç yaptı. Bir yılda dışarıya 8,5 milyar dolar faiz ve taksit ödüyor. Bu 17 trilyon yapar. Her hafta 10 ton 24 ayar saf altınla doldurulmuş bir tir kamyonunun Amerika'daki Siyonist bankalara gönderilmesine denktir. Bu altının parasını bu aziz milletin evlatları fırında, bakkalda ve köy pazarında ödemektedirler. Bunun için milletimiz geçim sıkıntısı çekiyor ve eziliyor. Amerika'daki Siyonist bankalar aldıkları bu paralarla İsrail'e uçak ve tank alıyorlar. Televizyonda görüyorsunuz. İsrail Mescid-i Aksa'dan çıkan 12 yaşındaki Müslüman çocukların kemiklerini kırıyor, onlara kurşun atıyor. İşte o kurşunun parası bu milletin evlatlarına